Hepinize selam arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte dokuz bin kupa oluyorum. Ee, gerçekten dokuz bin kupa oluyorum. Son on bir kupa kaldı. Bunu sizlerle birlikte kasacağım. Direkt hemen oynamak istiyorum. Çünkü zaman kaybetmek çok kötü olur. Önceki sekiz bin olduğum kupasına hiç kimse bir şey yapmamış. Üzüldüm gerçekten de. Kimse de beni izlemiyor.
I'm not a fighter, I'm a floater.
Sonra yalan buraya. Şöyle konuşayım.
Hey, take it easy, bruh. Hey, take it easy.
Of, tamam ya.
Sweet and sour, candy is my power.
Feeling the salt crunch.
Ya kendimi canlandırma şeyi yandım şu an.
Go easy, keep it cheesy.
Ya sevmiyorum şu şey ya. Mendin ultisi bir anda geliyor, öldürüyor sizi. Nefret ediyorum. He he, çok komik. Ha, ha buradayım bak, hop bitti. Buradayım bak şimdi. Böyle böyle. Bekliyor şu an. Bekliyor. Süper bir şey ışınlanmasını da istedim.
Hey,
Şu an bekliyorum. Hop, ben atamadım. Ee, ben de şöyle yaparım. Ee, ben yukarıya kaçıyorum. Az kaldı. dört kupa. Abi işler ters.
feeling the salt crunch.
Bir dakika, bu adam aslında ama aslında o kadar tamam. Oy, son anda. Son anda. Çok komik. Acayip komik. Çok komik.
Dude!
Abi öleceğim. Ama böyle ölmek istemiyorum. Aa, aa, buradayım şimdi.
Feeling the salt crunch.
Aa, hayır, hayır ya. Of. Neyse olabilir. Bir dakika.
Yo, be prepared for some mildly effective lifeguarding.
Ve bunu koyduğumuz zaman son bir kupa. Direkt videoyu bitirmek istiyorum. Çünkü öyle gerekiyor. Ah, hayat gerçekten zor. on bin kupa olduğundan da izlenmeyecek biliyorum.
Dude, I'm not a fighter, I'm a floater. I like big boxes, and I cannot lie.
Devam edelim. Lili hiç sevmiyorum ya.
Hey, take it easy, bruh.
Yakıncıl karakterin en büyük düşmanları işte. Bak ah öldüm. Ben öldüm. Öldüm ben ya. Öldüm öldüm.
Dude, uh,
Belki de ölmemişim. Gerilmişimdir Allah.
check it out.
Öyle şeyler değil.
Synchronized swim team.
Öyle şeyler var. Ee, hiç zarar vermediği için çok şanslıyım.
Uh, let's just hang.
Ama zarar verir. Aslında çok kolay ya. Aslında şöyle yapacağım. Bak atlıyor. Evet, ikisi kapışıyor. Biri verse işini unutmak. Bu adam benim bu benim için Lili de var, Lili var. Of. Nasıl bir şey ya?
Feeling the salt crunch.
Dirilme özelliğim var şu an. Dirilme özelliğim var. Artık yok. Sen ona saldır, ben de size saldırayım. Gitsin dedim ya değil mi? Yavru.
Dude.
Ya çok kötü oldu. Ee, diyor kardeş. Şimdi olmaz.
Let's dive into this splashy showdown.
Ve dokuz kupa daha geldi. Ve dokuz bin kupa oldum. dokuz bin. Bir değil. yedi değil. sekiz değil. dokuz bin kupa. Ve ödül de geliyor. Arkadaşlar video bu kadardı. İzlediyseniz izlemişsinizdir. Bugünlük bu kadar. Ölüyorum. Bye.